Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Tekrar merhaba, hoş bulduk. Ne haber?
Nasılsınız?
İyi. Aa, bıraktığım gibisin. Hiçbir şey değişmemiş.
Evet, <laughs> maalesef değişmedi, buyurun.
İnşallah yemeklerde değişiklik vardır, pişme gibi.
Yemeklerim yetişti, hepsi pişti.
Yetişti, her şey tamam mı?
Evet, evet, sadece giyinemedim.
Gel gel, geç. Tamam, ona müsaade ederiz.
Buyurun Zuhal Hanım.
Çorba içerken, merhaba tekrar. Çorba içerken yarışmacılarımızdan rica edeceğiz.
Ben size çekeyim, yardımcı olayım, buyurun.
Teşekkür ederim, zahmet ettin. Masan da tamam sayılır.
Evet, eksikler.
Bu ne kız böyle buruş buruş buranır?
Ya evet, onu ütülediler diye biliyorum.
Kim ütüledi?
Ütülesinler demiştim kardeşlerim, yok kardeşlerimi.
Kime demiştin? Ah kardeşlere bak sen.
Evet ama böyle bunlar da ütülenecekti.
Ah kardeşlere bak. Ah nerede o kardeşler?
Burada olsalardı şimdi zaten
Ah ah kardeş dedik, bağrımıza bastık. Bak şimdi niye yapmamışlar?
yapacağız dediler ama neden yapmadılar?
Sen de onlara güven.
Güvendim tabii ki.
Bence bundan sonra görüşme onlarla. <laughs> Şaka yapıyorum.
İşte kardeştir, güvendik.
Aman olsun artık, herkes de birazcık eksiklik oluyor. Yemeklerde eksik yok değil mi canım?
Ben de biraz yemeklerimde eksiklik yok.
Tamam, tabaklar senin mi bizim mi?
Hepsini yaptım. Hepsi benim.
Hepsi senin evinden getirdi.
Evet. Ha, evet getirdim.
Çeyizinden herhalde, daha bir yılcık evli yahu.
Evet, çeyizinden daha hiç kullanamadım doğru düzgün.
Evet. Ah.
Kapıya bakayım hemen.
Bize kısmet. Kırmayız dökmeyiz inşallah.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba. Seda Hanım, şokunuzu yüzünüzden gördüm.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Ne kadar şıksınız, hoş geldiniz.
Merhabalar. Kolay, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Begüm Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Selcan Hanım, merhaba. Kolay gelsin.
Buyurun, geçin.
Merhaba Seda, hoş geldin. Ay dur. Bir dakika. Bir dakika, buraya yakın. Adam tars.
Ya çok teşekkür ederim ama sizin için
Yıkılsın. Vallahi Roma'dan Beykoz'a. Öyle söyle. Gel hadi oturun. Hoş geldin Begüm.
Buyurun, hoş geldiniz
Efe
Merhaba,
tekrardan.
merhaba. Hoş gel.
merhaba.
Hadi gelin dizilin bakalım.
Buyurun Efe Bey. Hoş geldiniz.
Zuhal Hanım, beni çekmeseler <laughs> çaktırmadan geçsem.
Seni çekmeseler. Efe'yi görmeyin. Niye? Niye?
Hani Özkan Bey'in yanında biraz
Ama şey, o başka bir şey.
Aa, estağfurullah, estağfurullah.
Özkan belli ki her gün çiçeğiyle, şuyuyla,
Masam tam değil ama yemeklerim yetişti.
Tabii ki, tabii ki.
buyuyla, o bir tarz, başka bir şey. Herkesin şeyi tarzı var. Kimisi
Tabii ki.
tamamen işin esprisi.
spor giyinir.
Tabii.
Tabii ki canım.
Selcan'ın bizi önlükle karşılamasına gerçekten çok şaşırdım. Yani menünün yetişmesi vesaire bundan ziyade hemen hızlıca gidip giyinmesi, bizi öyle karşılaması falan gerekiyordu. Masaya geldim, bu şaşkınlık devam etti.
Tabii üstünü değiştirmesi daha hoş olurdu, güzel olurdu. Yani değiştirmemiş, yetiştirememiş. Bir an bile durakladım, şok oldum.
Masa bomboş.
Masa bomboş ve
Runner ütüsüz.
Masamda çiçeğim yok. Çiçek olsaydı dolu mu olacaktı diyorum sadece.
Selcan Hanım üstünü de değiştirmemiş.
Ha.
Güzel bir karşılama
Evet, yemeklerimi yetiştirdim. Üstümü yetiştirmesem de tabii sizin karşınıza daha şık, daha güzel çıkmak isterdim.
beklerdik.
Ama yemeklerimi bitirdim, yetiştirdim. Lezzetlerinize yani önünüze sunacağım size.
Ellerinize sağlık.
İnşallah yemeklerimi beğenirsiniz. Beni beğenmeseniz de olur, hiç sıkıntı değil.
İnşallah.
Çok güzel bir konuşma bence.
Ha, evet.
Savunma tamamdır.
Ellerinize sağlık.
Evet.
O zaman şöyle yapalım.
Beklediğimiz gibi.
Masayla ilgili konuşuruz. Çok da konuşacak bir şey yok zaten de.
Evet.
Sen minestrone çorbalarımızı servis et.
Hemen hiç bekletmeden size hemen servis edeyim.
Evet. Eğer üzerini değiştirmek ister misin diye bir sorayım istersen, çünkü arkadaşlara soracağım.
Yok. Ben hiç bekletmeden servis yapayım.
Böyle mi? Hayır hayır. Yani mesela biz çorbalarımızı tadarken sen gidip değiştirebilirsin üstünü, böyle kalmak istemiyorsan.
Tamam.
Müsaade edersiniz herhalde.
Estağfurullah. Bence değiştirsin.
Estağfurullah.
Kendini rahat
İstiyorsan
Aynen daha iyi olur.
hissetsin.
senin ben böyle iyiyim tamam bir önlüğümü çıkarsam yeter diyorsan ona da okeyiz.
Tamam, evet ben böyle iyiyim. Sadece önlüğümü çıkarayım.
Tamam.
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 Zaten hani üstüm de kötü değil.
Peki sen bilirsin.
Şöyle Seda Hanım, sizin tabağınızı alayım.
Evet. Ne oldu?
Yok, estağfurullah.
Selcan Hanım, peki neden yetiştiremediniz? Menü yani yetiştirmediğiniz için üstünüzü değiştirmemişsiniz.
Yetiştiremediğim şey ne? Yemek yarışmasındayız, kıyafet yarışmasında değil. O zaman stil
Ama yani
Ama bir sunum, bir
yarışmasına
prosedürde o da var ama.
karşılama ya.
gitseydiniz.
Bir
Sunum,
Tamam, tabii ki
karşılama var yani sonuçta.
karşılama, bu da önemli.
ben zaten sizleri daha güzel karşılamak isterdim.
Bunlar da ütüsüz. Bunlardan bir ütü beklerdim, runner.
Evet, evet çok haklısınız.
Yani üzerinde çiçek falan yok ama
Evet.
Siz yorumlarınızı
o da güzel olabilirdi.
Masada peçete de yok.
düşünürken ben hemen şey yapayım.
Evet, peçete yok.
Aa, peçetemiz yok.
Evet, peçeteye çok fazla şey
Evet, peçete.
Peçete de yok.
söylüyordu hatta.
Evet.
Peçete yok, peçete altında.
Vallahi runnerlar için, servisler için kardeşlerine güvenmiş. Kız kardeşleri bu demiş.
Evet maalesef.
Ütüleyeceklermiş, ütülememişler. Ne yaptılar da muhabbete daldılar.
Begüm Hanım alayım mı?
Masayı beğenmedim. Masa sapsade bir masa. Sadece tabakları koymuş, çatal bıçak koymuş. Çift servis de açmamış. Beklerdik öyle bir şey. Ortada hiçbir şey yok. Üstünü değiştirmemiş. Yani ne yapmış 2,5 saatte ben de ona anlam veremedim. Eti zırhan vurmuş, efendim künefen basmış, mangaldan pişirmiş, içli köfteyi mi yapmış, hamurunu mu yoğurmuş.
Bir çiçeği yoktu, runner'ı ütüsüzdü vesaire. O yüzden biraz şaşırdım açıkçası. Gerçekten beklemiyordum Selcan'dan çünkü. Bir de kıyafet yarışmasında değiliz diyor. Buna da zaten anlam veremedim. Yani o zaman biz niye onu karşılama, ona sunum vesaire falan bunlara niye özen gösterdik?
Yani yetişemediği üstünden de belliydi aslına bakılırsa. Masayı da yetiştirememişti. Hiçbir şeyi tam değildi. Ne bir çiçek, ne bir dekor, ne bir çift servis, hiçbir şey yoktu yani.
İzniniz olursa ben de mutfağa gelebilir miyim, görebilir miyim?
Buyurun gelin tabii ki ama benim sizin gibi iddiam olmadığı için tabii ki gelin.
Benim bir iddiam yoktu.
Siz çok titizim dediğiniz için özellikle ben gelmek istedim. Dün de bunu belirttim.
Hı hı.
Buyurun tabii ki gelebilirsiniz.
Hı hı.
Hadi Selcan gelmiş miydi senin mutfağa?
Tamam. Evet, gelmiş, bakmıştım.
Ha, iadeyi ziyaret gerçekleşiyor.
Evet, güzel olur.
Yani runner'ı
Ben izin almadan gideceğim Zuhal Hanım.
Niye?
Çünkü onlar da izin almadan direkt mutfağıma girdiler.
Bakabilirsiniz.
Temiz temiz. Yani biraz fazla dağınık burası ama olsun. Olsun.
Evet, biraz dağıldı.
Temiz.
Yani ister istemez hemen yemeğimi sizlere sunmak için şöyle şey yapayım.
Temiz yapın siz yapın.
Kepçe bulmam gerekiyor. Bakabilirsiniz Seda Hanım. İstediğiniz kadar da kalabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
Tabii.
Aa doğru bak.
Evet.
Senin öyle bir olayın vardı değil mi?
Şu an müsaade istemeyeceğim. Direkt dalıyorum yani içeriye.
Direkt dalıyorum diyor. Yani dalın bakalım yani. Orada işte gördüğüm kadarıyla pek bir lepke, bir karışıklık yok gibi.
yani yok gibi ama yani yetiştiremediği için mi üstünü değiştiremedi, yoksa kendi tercihi miydi bu, bizi mi böyle karşılamak istedi?
Hayır. Hayır.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz zaten her şeyi karşılıklı, yani size ne yapıldıysa o şekilde davrandığınız için sizden zaten farklı bir performans beklemiyorum.
Ben
Seda Hanım'ın gelmesinde hiçbir şey görmüyorum. O sorarak geldi tabii ki. Buyursun gelsin, hoş gelmiş.
bir şey diyemeyeceğim çünkü ben mutfağıma göre biraz iyi. O yüzden tekrar gidiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Çatallar farklı farklı. Sizinki farklı, bizimki farklı, onunki farklı.
Ay vallahi ona bakamadım henüz ha.
Evet, evet.
Sizin bardağınız belli ki kırılmış.
Aa evet.
Ha, kendi bardağı çanağı, yeni evliymiş bir yıllık, kendi çeyizim dedi de.
Çizilmiş. Hayırlı olsun.
Yani ama biraz daha
Hayırlısı olsun.
Özen isterdi
aynen.
Yani en azından bir
konusunda haklısınız.
En azından peçeteyi yani Amerikan servis niyetinde kullanmasaydı, direkt buraya koysaydı, kullansaydık daha da güzel olabilirdi.
peçetelik.
Dağınıklığı anlıyorum, ben de dün aynı bu şekildeydim ama sadece yıkarsanız güzel olur. Hani titizlik, dağınıklık, o ayarı o anlamda. Tamam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hepsinin mutfağı daha dağınıktı. Benim mutfağım daha düzgün, daha temiz. Olsun, şimdi yorumlarını yapsınlar. Masada zaten bunları söyleyecekler. Ben o zaman onlara gereken konuşmamı yapacağım.
Şu ana kadar gördüğüm en kötü masa düzeni oydu. Çünkü Amerikan servisi niyetine koyduğu şey peçeteydi. Gayet net, belirgindi. Güzel yapabilirdi daha iyi. Çünkü bizimkiler hep öyle demişti. Daha iyi olabilir, daha iyi olabilir. Kötüydü.
Acaba takımı yok muydu? Vardır uyumlu takımı. Yani yeni çeyizimi getirdim, bir yıllık evliymiş ya.
Bir de kendisinin bir kafesi de var aslında bakarsanız.
Evet var. Karı koca işlettikleri bir kafe. Ocak ayında açmışlar.
Oradan da en azından bir şeyler temin edebilirdi.
Aynen.
Şimdi arkadaşımız dedi ki ben başka bir yerde çalışıyorum, o yüzden oradan getiremiyorum falan filan, amenna.
Doğru.
Ama en azından kendi malzemeleri, kendi malı vesaire vesaire oradan getirebilirdi. Bir çiçek, bir şamdan, bir ekmeklik, bir peçetelik gibi gibi daha da sayılabilir yani bunların ucu bucağı yok yani.
Hmm. Doğru, doğru. Tabii, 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 tabii. Herkesin sanırım bu hafta masasında bir çiçeği, böceği, bir mumu falan
Bir şey evet vardı.
Evet.
vardı.
Var.
Evet.
Evet. Ve eksik de servis açılmış aslına
Evet, ben de
Evet, dediğim.
bakarsanız. Yani tatlı, evet kaşığı yok, tatlı bir şey yok.
Tatlı kaşığı yok. Tatlı kaşığı yok.
İkinci servisler yok.
Çift servis beklerdim ben.
de beklerdim.
Aynen öyle.
Ben bunu beklerdim değil, böyle olması gerekiyor zaten.
Çift servis de değil.
Evet.
Artık yani ne olursunuz her şeyi yapın ama peçetelerinizi, çift servislerinizi açın.
Ve dördüncü günümüzdeyiz.
Takım olmaya da bilir, ne yapalım artık.
Yani şu an yorum yapıyorlar ama zaten ben üstümü de değiştirememişim. Yani bunu görüyorlar, gördükleri halde hala değişik değişik şeyler konuşuyorlar. Yani saçmalık.
İlk gün ben Begüm'ün masasında en son işte salatamı falan tatlı çatalıyla yedim. O yüzden çift servis olması gerekiyordu bence.
Sende de mi yoktu çift servis?
Tabii ki de gerekiyordu.
Bende çift servis yok.
Çift servis yok.
Sadece normal bir servis vardı.
Sen niye koymamıştın? Senin de mi vaktin yetmedi?
Efe Bey'de var mıydı?
Benim son zamanlarımda o yüzden Amerikan servisimi koyamamıştım hatta.
Bende vardı sanki.
Bir saniye pardon, ne oldu? Son zamanlarında mı?
Efe Bey'de var mıydı ki çift servis diye döndüm sordum da ben.
Pardon.
Var mıydı?
Yoktu zannedersem.
Benim çift servis yoktu sanırım ama tatlı kaşığı, tatlı
Ya kimsede de yokmuş ya. Bir Seda'da vardı.
Bir bende vardı.
Ben Seda Hanım'da gördük ama.
bıçağı hepsi vardı yani eksiksizdi.
Seda Hanım'da gördük.
Bu arada mutfakla ilgili izlenimlerini paylaş madem girdin.
Mutfak dağınık ama o dağınıklığı anlıyorum. Sadece kepçeyi yıkaması gerekiyordu. Dağınıklığı, titizlik, temizlik, o ayarı dedim yani ayıralım diye.
Tabii tabii tabii.
Dağınıklık çok normal ama temiz kepçe yoktu.
Çok normal. Evet.
Çorba servisi yaparken o kepçeyi yıkamasını istedim özellikle.
Temiz kepçe derken Minestro'nun yaptığı kepçe mi?
Evet, evet.
E ne olacak ki ondan?
Yok hayır, lavabonun içindeydi, bulaşıkların içindeydi. Onu da çıkarsın yani, dağınık da orası, bir şeylerle karışmış.
Aha!
Ama belki de şimdi servis etmeden önce yapmıştır.
Paketler falan da vardı.
Ya benim eksiklerimin olması çok normal. Şu an kendi mutfakları daha berbat olduğu halde benim mutfağımın yorumunu yapıyorlar içeride. İnsan biraz yani der ki benim mutfağım şöyle der. En iyisi konuşmayayım der.
Kepçeni yıkadın mı Selcan?
Yok hayır şimdi.
Kepçeyle ilgili endişeler var masada.
Ya Seda Hanım yıkarken zaten gördü, ne gibi bir endişesi olabilir?
O gördüm. Endişem, ben bunu söylüyordum zaten. Bundan bahsediyorduk.
Teşekkür ederim Seda
Ha, yıkadı yani.
Yani yıkayacaktı.
Hanım, teşekkür ederim.
Efe ben dalıyorum, o bana dalmıştı şey mutfağıma dedi.
Sizin hakkaniyetinize inanıyorum zaten.
Evet, mutfağa daldım ama fazla yani benim mutfağa göre biraz iyi gördüğüm için fazla bir şey diyemedim.
Direkt daldı zaten.
<laughs> Dürüstlüğün için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, rica ederim.
Evet. Mutfakta beni rahatsız eden bir şey olmadı. Mutfağı hatta benim durumuma göre bence biraz daha topluydu. Çok fazla yayılmamıştı. Ama sadece kepçesi lavabonun içindeydi. Hani dedim ya, orada da ısrarla belirttim. Titizlik ve düzen falan, hani temizlik, onu ayıralım diye. Kepçeyi lavabonun içinden aldığımda zaten söyledim, yıkarsanız iyi olur falan. Zaten yıkadı. O yüzden mutfak çok gözüme batmadı benim.